Merhaba can dostlar. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraber olmanın verdiği mutlulukla videoma başlıyorum. Birazdan tanıtımlarını yapacağım ürünlerin hepsinin kanalımda tek tek videoları mevcut. Bildiğiniz üzere tüm dünya ve ülkemiz Covid on dokuz denilen salgınla mücadele içerisinde. Bu çerçevede çok çeşitli önlemler alınıyor. Bu önlemlerden en önemlisi de insanların toplu bir şekilde bir arada olmasını engellemek için yapılıyor. Elbette bu yasağa uymayan, diğerlerinin sağlığını hiçe sayarak kaçak göçek iş yapan insanlar da yok mu? Elbette var. Tabii ki çoğu insan bu işi kasti olarak yapmıyor ve bilinçsizce davranıyor. Şimdi gelelim bu yasağın bizim videomuzla alakalı olan kısmına dostlar. Bildiğiniz üzere yasaklar kapsamında berberler de şu anda çalışamıyor. Ve özellikle de saç tıraşı büyük bir sıkıntı haline girmiş durumda şu anda. Bu videoda sizlere evinizin rahatlığında en azından bu kötü günler bitene kadar kendiniz ve ev ahalinizin saç tıraşını yapabilmenizi sağlayacak üç tane saç ve sakal kesme makinesi tanıtacağım. Bunlardan ilki Braun'un çoklu bakım setlerinden biri olan M G K otuz kırk beş yedisi bir arada saç ve sakal şekillendirici. İkincisi Wahl'ın yirmi iki parçadan oluşan saç kesme ve sakal düzeltme makinesi. Üçüncüsü ise çok farklı ve ergonomik bir yapıya sahip olan Remington'un Quick Cut kırk iki elli saç kesme makinesi. Elbette bu makineyle de sakallarınızı kesebilirsiniz. Dostlar, bu üç makineyle de çok güzel saç kesimleri yapabilirsiniz. Ancak saçlarınızı çok kısa kesiyorsanız Remington'u tercih etmeli ve aparat takmadan kullanmalısınız. Remington'un uçları biraz sivri olduğu için aparatsız kullanırken biraz dikkatli olmaya ve çok bastırmamaya dikkat edin, yoksa batma yapabilir. Buna karşı Braun ve Wahl'da batma, çekme, yolma gibi sorunlar yok. Bu iki cihazı aparatsız kullanırken bile ne kadar bastırırsanız bastırın böyle sorunlarla karşılaşmıyorsunuz. Braun daha çok genel amaca hizmet ediyor. Saç, sakal, burun, vücut ve kulak kıllarında kullanabilirsiniz. Braun'un kesim kafası küçük olduğu için aparatla saç kesimi yaparken aparat kısmı çok çabuk kıl doluyor. Bu sebeple sık sık fırça ile temizlemek gerekiyor. Hele ki uzun saç keserken. Wahl için tam bir aile makinesi diyebiliriz. Saç kesiminizi çok kısa yapmıyorsanız sizi gayet tatmin edecektir. Şarj olma ve çalışma sürelerinden bahsedecek olursak üç makinede hem kablolu hem de kablosuz olarak kullanılabiliyor. Ama şarj konusunda en başarılı cihaz Remington diyebiliriz. Çünkü lityum iyon pil kullanıyor ve dört saate tam şarj olup kırk dakikaya kadar kullanım ömrü sunuyor. Braun'un her ne kadar altmış dakika kullanım ömrü olsa da sekiz saat gibi uzun bir zamanda tam şarja ulaşması onu şarj konusunda Remington'un ardında bırakıyor. Şarj konusunda en zayıf olan model ise Wahl. Wahl da Remington gibi kırk dakikaya varan bir kullanım ömrü sunsa da bize on dört saate varan tam şarj olma süresiyle üçüncü sırada kalıyor. Dostlar, bu üç cihazda aldığınız zaman sizleri üzmeyecek cihazlar. Maalesef ki şu anda hepsinin fiyatları artmış durumda. Temiz ikinci elini bulup da alabilirsiniz.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Benim unuttuğum ya da sizlerin merak ettiği soruları yorumlarda lütfen sorun. Yeni videolarda görüşene dek sağlık ve mutlulukla kalın.